Evet, sıradaki konuğumuz yine dermatoloji dünyasından. Dermatoloji uzmanı Doktor Abdullah Ünal bizlerle. Abdullah Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün sağlık gündeminde ağır bir dermatoloji konusunu işliyoruz. Bu konular arasında özellikli olarak gündemde çok sık yer alan yeni nesil biyostimülan mezoterapiler konusunu gündeme taşımak istiyoruz. İçeriği yönüyle dolgulardan farklılıklar gösteren doku dostu, doku iyileştiricisi yeni bir kalem, biyostimülanlar. Bu konuda bir yenilik, bir farklılık ve yeni bir teknoloji var mı hocam?
Somon DNA ve glutatyon çok önemli antioksidan ve yenileyici özellikler sağlamakta. Aslında dolgu, botoks ve diğer bir takım estetik uygulamalardan ziyade estetik talepler, estetik ilgiler artık rejuvenasyon, yenilenme, hücre yenilenmesine yönelik olarak artmaktadır. Bu noktada PrimeStar çok önemli bir yer edinmekte estetik uygulamalarda, medikal estetik uygulamalarda.
Peki bu uygulama nasıl yapılır? Uygulama metodolojisi nedir? Kaç kez uygulanır? Kimlere uygulanır? Hangi durumlarda uygulanır?
Evet. Aslında yöntemi tamamen klasik mezoterapi gibi uygulanır. Öncelikle hastamızı konsülte ediyoruz, muayene ediyoruz. Hastamızın ihtiyaçlarını belirledikten sonra ihtiyaç bölgelerini öncelikle anestezi kremiyle uyuşturuyoruz. Ardından hastamızın canını yakmayacak çok minik enjeksiyonlarla cilt ve cilt altına ufak papül oluşturabileceğimiz şekilde enjeksiyonlarımızı yapıyoruz.
Bir mezoterapi yöntemi.
Bir mezoterapi yöntemi aslında.
Peki bu uygulamanın hastaları kimlerdir? Hangi durumlarda, hangi sağlık sorunlarını giderme amacıyla kullanırız? Kimdir bu hastalar?
Aslında şöyle klasik tabirle gençlik aşısı diyebileceğimiz bir özel formülasyon. Formülasyon sayesinde içeriğindeki zengin ajanlar sayesinde birçok noktada hastalarımıza fayda sağlamakta. Özellikle antioksidan özelliğiyle cildin yaş almayla ve güneşle oluşmuş hasarlarını onarır. Aynı zamanda ileride oluşabilecek hasarların da önüne geçer. Mevcut kırışıklığı azaltır, lekeleri azaltır. Ciltte genel bir aydınlık sağlar. Aynı zamanda içeriğindeki yüksek hyaluronik asit ve düşük hyaluronik asit moleküllerinden dolayı ciltte minimal bir lifting etkisi de mevcut.
Peki bu uygulama, yeni bahsedilen yeni bir teknolojik yaklaşım, bunun uygulaması daha mı sık, daha mı seyrek? Yani geçmişteki uygulamalarla karşılaştıracak olursak farklılığı nedir?
Şöyle ki içeriğindeki yoğun, yüksek etkili ajanlardan dolayı klasik mezoterapilerden şöyle ayrılır. Hem hızlı etki ediyor Hem de etki süresi biraz daha uzun. Klasik mezoterapileri belki yılda 5-6 kere yapmak gerekiyorken yılda 3 kere yapıyor olmak oldukça faydalı, oldukça memnuniyet verici.
Burada bir yaş sınırı var mı Abdullah Hocam? Çünkü zaman zaman görüyoruz çok genç yaşta bir takım estetik uygulamalar için polikliniklere hekime başvurular olduğunu da müşahede ediyoruz.
Evet.
Yaş aralığının genç hasta popülasyon açısından etkinliği var mıdır?
Yani şöyle aslında bazen estetik uygulamalar tamamen bir sağlık ihtiyacı da olabiliyor. Yani genç bir kız, genç bir erkek yüzünde lekeleri varsa, bir takım kaslarını çok aktif kullanıp kırışıklıkları varsa bunları önlemek için 12 yaşından sonra bile ihtiyaç halinde uygulamalar yapılabilir.
Yani bir takım akne gibi, aknenin izleri gibi dokularda o harabiyetlerin düzeltilmesi için galiba kastediyorsunuz.
Harabiyetler varsa tabii ki, tabii ki evet.
Bunlar amacıyla kullanılabilme yaşı oldukça düşüyor.
Daha erken dönemde yapabiliriz. Yani sivilceler sizin de dediğiniz gibi erken dönemde gerçekten çukurlar, skarlar yapabilir, lekeler yapabilir, kızarıklıklar, koyuluklar. Tüm bunlara iyi gelecektir. Yani sivilce tedavisinden hemen sonra bir takım kombinasyon tedavileriyle etkinliğini daha da artırabiliyoruz.
Siz biraz önce somon DNA'sı diye tabir edilen polinükleotit diye bildiğimiz bir molekülden, glutatyondan bahsettiniz. Biz bu tedavileri başka başka uygulamalarda dermatolojik tedavilerin tedavilerini konuşurken çok duyuyoruz.
Evet.
Hepsini bir arada bulunuyor anladığımız kadarıyla. Bu yeni teknoloji bize bunu getirdi.
Evet, yani somon DNA için ayrı bir enjeksiyon yapmamıza gerek yok. Ya da içerindeki glutatyon için ayrıca bir enjeksiyon yapmamıza gerek yok. Antioksidan olan glutatyon ve çok önemli hücre yenileyici olan somon DNA'nın içerikte bulunuyor olması.
Yani bir kombinasyon mezoterapisi, kombine bir tedavi yaklaşımı diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle.
Peki leke sorunu.
Evet.
Leke ciddi bir soru, başlı başına bir soru.
Evet, evet.
Lekeyi giderebilmek amacıyla, cilt lekesini giderebilmek amacıyla o kullandığımız çok silah var. Lazerler, altın iğne, radyofrekans tedavileri, peelingler.
Evet. Evet.
Leke tedavilerinde de bir alternatif olduğundan bahsettiniz.
Kesinlikle öyle. Leke tedavilerinde de çok önemli bir alternatif. Birçok leke probleminde inflamasyonun artıyor olması, özellikle melazmada önemli bir problem. Burada glutatyon önemli bir antioksidan, antiinflamatuar özelliği bulunmakta. Bu özelliği sayesinde özellikle melazmada ve diğer birçok leke tedavisinde kullanabiliyoruz.
Peki, Örneğin toksin uygulaması, örneğin dolgu uygulaması. Toksinde uygulamayı yaptıktan bir hafta sonra bambaşka bir kırışıklıklardan uzaklaşmış bambaşka bir yüz karşımıza çıkar.
Evet. Evet.
Örneğin dolgu uygulaması, kişi ayağa kalktığı anda dudağındaki, yanağındaki değişimi o anda gözlemleme şansını bulur.
Evet. Evet.
Siz doku iyileştiricisi bir tedaviden bahsediyorsunuz.
Evet.
Bir ucunda akne izleri, bir ucunda leke izleri, gençleşme, hepsi bir arada.
Evet.
Bu tedavilerden ne kadar sonra aynaya baktığında bir fark görebilecek?
Evet. Aslında şöyle, özellikle biyostimülan olduğu için, yani kolajeni, elastini uyardığı için ve hücrede bir takım pozitif yöne doğru iyileşmeler sağladığı için asıl etki 2-3 hafta sonra görmekteyiz. Dolgu gibi çok kısa hemen işlemden hemen sonrasında göremiyoruz. Ama 2-3 hafta sonra etkisi maksimuma ulaşıp ciltte parlama, aydınlanma, lekelerde azalma, skarlarda iyileşme halini görmekteyiz.
Elde edilen sonucu daha da arttırmak gereken durumlar olduğunda başka başka teknolojilerle kombine edebilme durumu var mı?
Evet. Aslında medikal estetik, belki tıpta birçok alandaki temel faktör kombinasyon tedavidir. Çok önemli bir nokta. Yani günümüzde tek başına bir prosedür yetmeyebiliyor. Hastamızın problemini en hızlı şekilde ve en etkili şekilde çözmek için en iyi kombinasyon tedavilerini, en uygun kombinasyon tedavilerini bir araya getiriyor olmak çok önemli. Tek başına fraksiyonel lazer kullanıyor olmak mutlaka fayda sağlayacak. Ama farklı yollardan, farklı kombinasyonlar kullanıyor olmak etkinliğimizi çok daha fazla arttırır.
Son olarak bu uygulama, bahsettiğiniz yenilik tedavisi, yaz veya kış gibi bir uygulama farklılığı var mı? Yani dört mevsim uygulanabilen bir tedavilerden mi?
Aslında hiçbir engelimiz yok. Yani yazın güneş olması, sıcak olması, kışın soğuk olması hiçbir engel teşkil etmiyor. Yaz kış uygulayabileceğimiz, cinsiyet farkı gözetmeksizin uygulayabileceğimiz oldukça konforlu, oldukça etkili bir uygulama.
Hocam ağzınıza sağlık. Gerçekten de farklı farklı kalemlerin bir araya gelmesi suretiyle, bir kombinasyon oluşturmak suretiyle birçok sağlık sorununu çözebilen yeni bir yaklaşımdan, yeni bir tedavi seçeneğinden bizlere bahsettiniz. Ağzınıza sağlık, çok güzel bilgiler verdiniz bizlere.
Nazik davetiniz için ben çok teşekkür ediyorum.
Efendim, sağlık gündemi tüm hızıyla devam ediyor.